Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta şu aşağıda gördüğünüz aşırı op bir chunk'ın içinde hayatta kalmaya çalışacağız. Önceki video aşağıda. Yusuf Emir.
Efendim.
Canım benim, bu videoya kaç like istiyoruz?
Bu video altı bin like istiyorum.
Aynen öyle canlar, lütfen bu video çok güzel altı bin like üstü atmayı unutmayın. altı bin like üstünde bu Chunk Skyblock'un yeni bir bölümü gelecek, haberiniz olsun. Bu arada canlar, YouTube bildirim atmayı kesiyor, bildirimleri atmıyor. Eğer çanı açmış olanlar varsa bir kapayıp tekrar çanı açarlarsa çok seviniriz. Bu şekilde hem algoritmadan öne çıkartırsınız hem de kanala destek vermiş olursunuz. Lafı da fazla uzatmayalım. Hadi videoya geçelim. Şimdi Yusuf Emir, aşağı kazacağız kademe kademe.
Evet. Kademe kademe. Ben bu odunları kırıyorum.
Odunları kır. Ben de buradan şöyle kendimize bir çalışma masası yapayım. Şu evin içine ben çöktüm ha.
Orada sandık var. Sandıkta ne var lan?
Elma on bir tane. Al.
Al işte. Al işte. Vere vere elma veriyor ya.
Elma ne? Şikayet etme oğlum, elma işte, daha ne güzel bekliyorsun.
Oğlum orada bir ne bileyim böyle bir altın elma mesela.
Ya yürü git, oradan altı elma mı çıkıyor? Minecraft mekaniğini bilmiyor cahil.
<laughs>
Tam cahil ya. Bu arada altıma kazsam ölür müyüm acaba?
Altına kazsan olabilir.
He, bir dakika, bir deneyelim. Ben aşağı doğru ufak ufak kazıyorum.
Sen kaz. Ben geleceğim şimdi.
Merdiven şeklinde mi kazsam?
Ha, oğlum altımda. Ha, buradaymışsın zaten. Aynen.
Ben merdiven gibi kazıyorum.
Ben, ben, aynen merdiven gibi kaz.
Umarım ölmeyeceğim temalı yoldan gidiyorum şu anda. Aha. Aa, farklı bir kat buldum. Root katı. Aa, ağaç katı.
Neymiş lan o?
Ağaçlar falan var şimdi burada.
Aa, oğlum buradan direkt kazayım ben. Niye böyle yapıyorum?
Oğlum yukarı nasıl çıkacağız? Geri dön.
Oğlum odun var.
Merdiven gibi kazıyorum ben burayı.
Tamam oldu işte, Allah Allah.
Yukarıdan azıcık taş toplayabileceğim mi ya?
Daş mı?
Ha, al kazma at. Buradan aşağıda bir şey var da bu aşağıya gidilir mi ya?
Ya birazcık taş dediğin taş kazma değil mi yani dediğin?
Taş kazacaksın, evet.
Hayır yani taş kazma istiyorsun değil mi?
Yok, taş kazmam bende var. Balta için taş istedim. Taş balta lazım.
Tamam sana onu vereyim. Çünkü ben evin şeylerini kırdım. Ah aşağı atayım da.
Olur. Aşağı düştü sandım biliyor musun? Buradan bakıyorum ben de.
Oğlum aşağı düştüm sandım şu an. Ama düşmüyorsun galiba değil mi?
Nasıl düşmüyorsun? Denemeden bilemezsin.
Denesem mi oğlum, aşağı düşüyor musun?
E tabi düşüyorsun.
Ha.
Yok, ben geri zekalıyım şu an, böyle bilerek kazıyorum ben.
<laughs> Olabilir.
Allah'ım ya. Oğlum ne kadar kat var. Oha. Aa.
Yapmış.
Lush Caves.
Taş kazma yapayım kendime ya.
Gel gel, taş buldum, taş.
Daş geldim.
Sonunda taş buldum yani. Granny'den.
Oğlum bir düşüyordum var ya, bir viraj atmışım.
Bu arada sadece e, taş var bir katmanda. O bir katı kazacaksın. Buradan.
Burası.
E sen çekil, ben aşağı doğru kazmaya devam edeyim.
Tabii efendim.
Aşağı doğru kazmaya devam edeyim. Neler var onu merak ediyorum. Çünkü tapınak mapınak gördüm aşağıda.
Tamam ben bunları kırıyorum.
Kır sen kırabildiklerini. Aha, maden katı.
Maden mi? Elmas var mı?
E şu anda kömür buldum.
Oo, bir şeydir işte, demir yok, bakır yok, cart curt.
Demir geldi.
Bakır mı şimdi? Hadi.
Bakalım tutucu. Aa, demir aşağı gitti, dur. Altın.
Lütfen bakır olsun. Ya
Altın kardeşim, yetişemedim.
Bizden geçti be.
Yaşlanmış ya. Sen fırın yap, bu demirleri eritelim. Acaba ende gitmek kolay olacak. Ee, demir kazma yapmadı, inemiyorum buradan zaten aşağı.
Bak buraya bıraktım ben şeyleri, sen koyarsın. Ben taş kazacağım. Taş.
Hop, beş tane demirim varmış. Bir tane daha alayım, sana alayım onu da.
Oğlum bir anda aydınlandı burası dedim. Lav mı çıktı?
<laughs> Gel bakalım, al şunu.
Oğlum onu nereden buldun lan ekmeği?
Ha, oyun başına vermiş lan.
Hadi ya, bana da vereceksin ha.
İki tanecik yedim lan.
Zaten bana da iki tane vermişsin.
Tamam, demirimin bir kısmını alırım. Hüseyin Emir, yukarı bir tane demir attım yere. Onu al, kendine bir tane şey yap, demir kazma yap.
Bir tane yerim ha.
Artık altın kazabiliyorum tertemiz. Çok altın elma meraklıysan gel buradaki altınları ısıt, kendine altın elma yap.
İşte bak. Şu an benim dilimden konuştun.
Lapis.
Oğlum, lapis ne? Aa, elmas mı yok şimdi?
Zümrüt.
Ya Allah Allah. Makas mı kesmiyor kardeşim, şu elması çıkar artık ya.
Elmas.
İşte bu be.
Elmas katına geldim, gel gel.
Sonunda.
Hüseyin gel gel.
Geliyorum.
Gel buraya gel çocuk.
Ben Hayır.
Gel gel. Ne oluyor lan?
Oğlum altımı kazıyor sandım ya.
Yo. Piramit buldum, piramit buldum, piramit buldum.
<laughs> Ben de elmas kazayım bari.
Hop, ben de buradan aşağı inerim. Ne?
Ne oldu?
Çalışma... Ne oluyor oğlum? Çalışma masası, fırın, varil, saman balyası, karpuz. Katlar bozuldu.
O ne oğlum öyle?
Katlar bozuldu. Yani bildiğin artık cursed katlara girdik yani.
Ha. Neyse, elmasımı aldım ben.
E ben ne yapacağım aşağıda?
Ee, takıl kendi kafa. Gece oluyor, ben uyurum şimdi.
Ben uyumadan sen nereye uyuyorsun?
Ha öyle. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bu aşağı kırınca, ha oğlum direkt aşağı kırınca da şey oluyormuş. Lan! Hayır! Ya lan o.
<laughs> Hadi.
İyi bari otuz, iyi bari otuz üç tane almıştık. Oğlum neredesin lan?
Hadi eyvallah.
Lan kendi Aa, kendisi yukarı çıktı.
Eğildim ben artık, beni de bulamaz şimdi nerede olduğumu.
Ne, biz de yukarı çıkalım. Ha, lan ne çakal adamsın ha, gördüm. Ha oğlum. Çıktı. O ne lan? Oha! Oğlum bekle lan.
Eşya kızıp geleceğim, seni geberteceğim.
<laughs> Bekle lan oğlum, bekle, geliyorum.
<laughs> Cellatını alacağım lan seni. Gel lan buraya.
Neredesin oğlum? Ha yer mi? Yer mi? Yemez işte, yemez ya.
Yer yer.
Gel bakayım. Ben geliyorum çünkü oraya.
Tabii efendim.
Tabii efendim. Aa! Aa! Oha, her şeyi görüyorum oğlum, bu ne?
Ay.
Oha, bütün katmanları gördüm.
Yusuf Emir'in de çok güzel şey yapmadım mı ama seni baitlemedim mi?
Ya öyle oldu bir tık harbiden ya. Bekle geliyoruz lan.
Arkadaş çok kral şekil hareket yaptım az önce. Ben olsam gelmezdim.
Oğlum bu ne?
Ne ne? <laughs>
Ya şaka mısın sen? Niye nasıl her zaman da oğlum gidiyorum. Vurma. Ya hayır. Allah oğlum bir, bir tane kal. Oha. Oğlum tekne buldum.
Ne?
Ha, iyi ölüyorum. Ölüyorum. Yardım.
Tekne katı mı buldun?
Evet ölüyorum. Hayır öleceğim.
Nasıl öleceksin oğlum? Teknede durmuyor mu şu an sen?
La suyun altındayım. Boğuluyorum.
Ay çok eğlenceliydi ya.
Tamam.
Çok.
Yaşayalım ya bu teknede.
Harbi teknede mi yaşayacaksın?
Ya denizaltı burası. Bakayım buraya. Oğlum enchantment table koymuşlar.
Her şeyin katı var oğlum burada.
Ben yukarı çıkıyorum. Yani inşallah. Bakayım ha, çıktım. Hayırdır lan?
He?
Gelme. Tük. E işe yaramadı oğlum.
O beni ilgilendirmez.
Gel buraya, kaçma. O ne lan?
Aa!
Ya easy.
Ya öldüğüm olaya bak ya.
Dur oğlum. Tük. Allah, ben de gittim ya.
Aa burada denizaltı var.
Evet onu dedim işte, ondan şey çıktı, mızrak çıktı da. Mızrağımı sen mi aldın?
Aa kaplumbağa kaskı var.
Oğlum onu niye almadım lan ben?
Suda nefes alabiliyorum artık.
Onu ben niye almadım ya?
Artık suda nefes alabiliyorum. Oo tertemiz.
Ya sen balık mısın ha?
Evet.
Aa.
Ben balığım. Benden yana bir sıkıntı yok.
Şöyle bir aşağı inelim ya. Oha, elmas bir aşağı düşmüş. Hop alayım. Neredesin sen?
Şu an iniyorum aşağı. En alt kata kadar ineceğim ya. Bakayım neler varmış.
Oğlum en alt kata kadar biraz sıkar.
Oo zindan katı.
Öldüm mü ya? La yine öldüm oğlum. Cehennemi gördüm bu sefer.
Zindan katına girdim ben az önce.
Zindan katı.
Bakır var burada. <laughs>
Ne? Ya. Bakır koy koy oraya mı koydunuz?
Evet buraya koymuşlar.
Allah Allah ya.
Şöyle atalım şu bütün malzemeleri.
Neyse ben de biraz çiftçilik yapayım ya. Patates kıralım bakalım.
Ben ok sesi duydum ama.
Ee, iskelettir.
Aa mağara katı. Mineshaft katı bu.
Oha, toprak ürettim. Lan yo, ne toprağı oğlum, kemik tozu üretmişim ya.
Aa obsidyen katı buldum.
Oğlum her şey katı var maşallah. Buradan şöyle bir...
Benim şey yapmam lazım.
Lan kuma atladık ya direkt. Ne yapman lazım?
Elmas kazma.
Oğlum elması yok mu? Hiçbir şey yapmadın mı sen?
Elmas <laughs> kılıç zırh yaptı bir tek seni öldürmek için.
Ha belli işte bak, beni öldürmeye çalışsan böyle olur. Bende her şey var.
Hop hop tam elmas kazma yaptım.
Bende de kalkan yok ya. Ulan var ya, şöyle aşağı. Merhaba. Ah, sana vuramadım.
<laughs> Sen kimsin lan?
Oğlum ya vursam çok iyi olacaktı ya.
Sus, dünya boştur oğlum.
Şuradan gelsem. Aha.
Hop.
Allah. Aa.
Aa Blaze spawner var burada.
Blaze spawner'ı.
Ha?
Oo. Gelemiyorum ki ben oraya. Su lazım bana hocam.
Su var kenarda akan bir tane.
Şöyle yapsam.
Oo Blaze rodlar full full geliyor.
Şöyle yaptık. Şimdi bak buradan gidersem ölürüm. Ya.
Oğlum normal kendin kazsan daha hızlı gelir.
Vallahi ya.
Ben bir de biraz daha aşağı kazayım bakayım cehennemden aşağıda ne var.
Bak en, en sonunda onu gördüm. En sonunda end var. Ama ona kadar çok fazla kat var.
Burada lav varmış.
Şöyle.
Evet, lav varmış.
Aa, gel buraya.
Bu an için bekledim. Yeter artık, onu kullanma. Ama hile yapıyorsun sen.
Ya.
Ya hile bu ya. Aa, ne oldu ha? Ne oldu?
<laughs>
Ya yeter be adam.
Yetmez yetmez. <laughs> Bedrock'ta çok gereksiz ok bu ya.
Öyle. Ya oğlum hayır ya. Kaç canım var be adam?
<laughs> Aa!
Lan kaç canım var? İşte bu kadar. Bu kadar be. Bu kadar. Ulan yere düşmeye öldüm.
Oy canlar. Adios.
Aa. Oğlum ben de öldüm ya.
Dur şöyle yapacağım. Görüşürüz. Oo kurtuldum.
Ee?
Aa, sen ben misin lan?
Ben öldüm.
Sen ben misin lan?
<laughs> Değilim işte, daha iyiyim. Aa. Tık.
Senden.
Ya oğlum suya gidemiyorum.
Evet.
Vay!
Lan Killaur açmış. Killaur açmış.
Ne?
Canlar hile açmış. Hile açmış.
Ne alaka ne? Ne? Ne alakası var?
Hadi görüşürüz. Neyse.
Ne alaka var?
Canlar biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay. Ay!
Hayır.
Yeneceğim seni. Geldi buraya. Kaçma. Ha, ne oldu?
<laughs>
Kaldın öyle. Oğlum o ne lan öyle? Kaç canın var oğlum sen? Adam gitti ya lan.
Kaçtım. Kaçtım. <laughs>
Bekle geliyorum.